Niye aramıyorsun Şahin? Ne yaptın? Sildin mi görüntüleri?
Vallahi sabaha kadar internet kafenin önünden bir dakika bile ayrılmadım. Ama gelen giden yok. Geldiği gibi bineceğim tepesine, merak etmeyin.
Gözünü dört aç. Bana da haber vermeyi unutma. Bu zamana kadar her şeyi bir şekilde hallettim. Bunu da halledeceğim.
Bravo Gözdeciğim. En akıllı sensin. Tebrik ederim seni. Ne yapacağım ben şimdi? Çok az zaman kaldı. Onca yılın emeği boşa gidecek, çöp olacak. Ah Gözde, ah.
Günaydın.
Günaydın canım, günaydın.
Günaydın herkese.
Ben ikiniz için de çok üzülüyorum. Acaba son bir kez oturup konuşsanız mı tekrar?
Konuşacak bir şey yok abla. Kararımız net.
Gülhancığım, bu öyle son dakika karar verilebilecek bir şey değil. Yetişkin insanlar. Onlara saygı duymak düşer bize.
İyi hoş da ne yapacağız biz şimdi? Yani nereye gideceğiz Halil? Daha düzgün bir yer de ayarlanmadı.
Halil'cim, sen bir şey bekliyor gibisin.
Öyle.
Boşuna bekliyorsun Halil'cim. Adam dükkana gelmemiş. Yani o kayıtlar eline geçmeyecek. Mecbur boşanacaksınız.
Allah'ım sen yardım et. Ne olur ayrılmayalım. Ben hazırım.
Benden istediğin kamera görüntülerine ulaştım. Hepsi bunun içinde. Tembih ettiğin gibi de görüntülere bakmadım.
Eyvallah.
Ne görüntüsü bunlar Halil?
Bizi ayrılık çıkmazına sokan kişinin görüntüleri.
Bu doğru olamaz. Görüntüleri ele geçirmiş olamaz.
Birazdan telefonlarımızı alıp yanımıza geleceksin. İnternet kafenin önünde bir kamera kaydına ulaştığını söyleyeceksin. Sonra kafede küçük bir kamera tespit ettiğini söyleyeceksin.
Tamamdır.
Bitmedi. Sonra gidip kafenin köşesine küçük bir kamera yerleştireceksin. Kafenin sahibini de ikna et. Biz diyene kadar kafeyi açmasın.
O kolay, onu hallederim.
Son olarak sabah çiftliğe geleceksin, elinde bir flash diskle. Kamera kayıtlarına ulaştığını söyleyeceksin herkesin içinde. Ve bana vereceksin onu.
Halil, kardeşim bu çok iyi plan. Böylece sizle uğraşan pislik yakayı ele verdiğini zannedecek.
Aynen öyle. Biri Tülay Hanım'ın durumunu kullanarak Zeynep'i benden ayrılmaya zorladı, tehdit etti. Günlerdir bunun için uğraşıyoruz. Ayrılık kararını da bu yüzden aldık. Ama artık yolun sonuna geldik. O kişinin kim olduğu ortaya çıkacak. O alçak kimse hesabını keseceğim.
Tehdit eden kişi deşifre olduğuna göre ayrılmayacaksınız yani. Öyle değil mi?
Ayrılmayacağız abla. Öyle bir şey yok. Olmayacak da.
Çok şükür, çok sevindim.
Ah Şahin, yaktın beni. Senden önce almış Hakan kayıtları.
Şimdi izninizle. Biz gidelim, şu alçak kimse bir bakalım.
Sonra da ben ona emniyet güçlerine teslim edeyim. Arzu!
Buyurun Halil Bey.
Odadan benim bilgisayarımı getir. Atölyede olacağız.
Tabii efendim. Tekin, duydun mu? Ayrılmıyorlarmış.
Bilgisayarı hemen götürme. Oyalan biraz.
İçim nasıl rahatladı, kuş gibi hafifledim.
Ben sana demiştim. Bu mükemmel planın sayesinde Gözdeciğim hapsi boylayacaksın.
Sanıyor musun ki tek başıma yanarım? Ben gidersem seni de yakarım. Benden sonrası tufan. O yüzden çok büyük bir yangın çıkmasını istemiyorsan şimdi beni çok iyi dinle.
Şimdi ne olacak?
Eğer bunu yapan ailemizin içinden birisi ise hapse girmekten korkup bizimle uzlaşmak isteyecek.
Ya değilse?
O zaman gidip boşanacağız. Anneni kurtarmak için. Bizi tehdit eden her kimse o kişinin videoyu göndermesini bekleyeceğiz.
Hayır. Lütfen böyle olmasın. Seni bu kadar severken ayrılmak ölüme eş Halil.
Söylerken bile içim ürperiyor. Olursa nasıl katlanacağım ben sensizliğe? Zeynep'im.
Gelmeyecek.
Halil, bunu izleme. Beni daha fazla utandırma. Ben Zeynep'le seni ayırmak için bu oyunu ben oynadım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.